İşte aradı. Ekipten ayrılmak istiyorum dedi. Ayrılıyorum ne demek Caner ya dedim. Ayrılamazsın sen ekipten dedim. İnşallah hiç üzülmez. İnşallah e, hiçbir zaman e, en azından biz yokken, ben yokken yanında gözünden bir damla yaş aktığını görmem. Çünkü orada sarılacak bir abisi olmayacak. Ben biraz şey yapayım.
Pazarcıydı benim. Annem pazara çıkıyordu. Kendimiz fidan falan ekiyoruz. Annem ekiyor, ben ekmiyorum. Annem fidan falan filan ekiyor. O şekilde bizi yaşattı, okuttu. Babam biz e, küçük yaştayken trafik kazası yaptık. Mağdur kaldı. O tarafa hiç girmiyorum çünkü on saniye sürer ağlamam. Anneme ve günlük aldığın para oradan da kırk lira falan alıyorsun. Ondan sonra babam yaşamıyor, vefat etti arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu.
Mezarcı Memo. Mezarcıya selamı söyle kardeşim. O bana yaslamasa da ben yaslarım. Sıkıntı yok.
Oh, kaostan değil. Kaostan değil artık abi. Ben o, o çocuk bizden değil gibi. Normal zaten bir takımdık. Devam ediyor.
Alınca iş bozuldu. Direndim, yenildim, kaybettim her seferinde.